Esselamu Aleyküm. İşte bu. Müslümanlar arasında ne güzel bir dua, ne güzel bir iletişim. İsmim Najla Tammy Kepler. Amerikalı Hristiyan bir cowboy'un kızıyım. Babam gerçek bir cowboy. Atlar biner, yetişir, inekler yetişir filan. Ama İslamiyet bilmez. Bilmiyordu. Hristiyanlık biliyordu. Ve öğretmeye çalıştı. Gençliğinde farklı bir kilise seçti bile. Orada kitaba göre yaşamak gerek düşünüyorlardı. Kendi kitaplar okudular. Çoğu Hristiyanın yapmadığı şey. Fark ettiler ki batıl inançlı şeyler bize göre değil. Tek Rabbimiz var. Musa Aleyhisselam'ın aldığı birinci kanun gibi. Ağaç süslemek da yok. Hristiyanlara göre kendi kitaplardan bu batıl inançmış. Bilinçli olmaya çalışıyorlardı. Doğrusunu seçmeye çalışıyorlardı. Öyle yetiştirildim. Ama yetmedi. Çünkü büyüdükçe çelişkiler görmeye başladım. O gittiğimiz kilisede bir gün hanımlara makyaj müsait, öbür gün yok, yasak. İnanan kişiye uygun değilmiş. Kitap değişmedi, peygamber gelmedi. Niye din değişiyor? Çok küçük yaşta sorgulamaya başladım. 11 yaşındaydım. Annem babam ayrıldı ben küçükken. Annem farklı bir kiliseye gittiğinde, Protestan bir kiliseye gittiğinde orada da Noel günü vardı, ağaç süslemek varmış. Yani bunlar olur. Teslis inancı bile vardı.
Değişikti. Hangisi seçeyim? Hangisi doğru? Soru işaretler. Nasıl olsa gençliğe mi geliyorum? Neden bu dünyada varım? Amacım nedir? Hedefim nedir? Nereye gidiyorum? Büyük sorular. Bu sorular eğitim sisteminde cevaplamaya çalışıyordum. Bir meslekle amacım nedir bulayım diye. Yetmiyordu. Hele bizim eğitim sisteminde, Amerika'da dünya değiştirmelisin diyorlar. Değiştirmelisin. Sıkıntıları var, eksikleri var, değiştirmelisin. Tamam. Katkıda bulunmak istedim, değişmek istedim. Ama nasıl değişeceğimi yolu göstermiyorlardı ki. Büyük sorular. Belki kilisede cevap bulurum. Bulamadım. Kocaman bir boşluk oluştu. Bir güvensizlik, kötü rüyalar. Bunu nasıl halledeceğim? Rabbime sığındım. Rabbi var olduğuna inanıyordum. Dua etmeye başladım. Ya Rabbi bana hikmet ver. Elhamdülillah yardım gönderdi. O hikmete ulaştım. Bir kitapla. İmam Nevevi'nin 40 hadis elime geçti. Ve o 40 hadisleri okuyunca fark ettim ki aradığım hikmeti budur. Aradığım cevaplar burada. Ve beni çok etkileyen size okumak istiyorum. Gerçekten hayatım değişti. Ebu Abbas, Abdullah bin Abbas radıyallahu anhu anlattı. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bindiği hayvanın arkasında binmiştim. Dedi ki, yavrum, sana birkaç söz öğreteceğim.
Allah'ın emir ve yasakları gözet ki Allah da seni gözetsin. Allah'a gözet ki onun karşısında hazır bulasın. Yardım dileyeceğin zaman Allah'tan yardım dile. Bilmiş ol ki bütün insanlar herhangi bir hususta sana fayda vermek için bir araya gelmiş olsa ancak ve ancak Allah sana takdir ettiği hususta ve takdir ettiği kadar sana yardımcı olabilirler. Aynı zamanda sana herhangi bir hususta zarar vermek için bir araya gelmiş olursalar ancak ve ancak Allah'ın takdir ettiği kadarıyla sana zarar verebilirler. Çünkü kalemler kaldırılmış, sayfaların mürekkebi kurumuştur. Bu hadis o kadar önemli ki. Hele Amerika'da Eylül 11'den sonra sanki tüm dünya Müslümanlardan nefret ediyor. Çalıştım İslami okulda. Sanki biz ve evlatlarımız zarar göreceğiz korkusuyla o okul kapattığımızda, bir hafta boyu evde saklamış kaldığımızda bu hadis bana güç verdi. İlk Müslüman oldum da annem karşı çıktığında korkusundan dolayı, İslamiyet'in ne olduğunu bilmediğinden dolayı, senin en sevdiğin kız kardeşin var ya, görmeyeceksin dedin de O acısı. Bu hadisle atlatabildim. Hele Türkiye'ye geldim de 1992'de ilk defa bir Müslüman ülkeye geldim heyecanla. Ama yoldan geçerken Ankara Çankaya'da bir amca dışarıya çıkıp kendi dükkanından bana nefretle, bağırarakla ön yargısını ifade ettiğinde, çünkü eşarbım vardı diye bana zarar vermek istediğinde yine de biliyordum ki Allah müsaade etmediyse beni dokunmaz. Zor zamanlar var dünyada. Ama inanan bilir ki arkamda Allah var. Ve Allah her yerde. Hiçbir zaman onu bırakmadığın süreçte seni bırakmaz ki. Ve onun gücü herkesinden çoktur. İnanmak o kadar huzur verici bir şey ki gerçekten dünya değiştirebilirim inandırıyor. İslamiyet'in yolu böyle. Geniş, bazen dik. Ama içinde her fayda var. Dışında her zarar. Ama her zarar. Üniversite okurken bir Yahudi psikoloji hocamız vardı.
Ders nasıl işleyeceğine sayfalarca bir syllabus verdi. Yani anlatma verdi. Bizi de anlattı, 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 anlattı. Çok yani belli sınırları çizdi. Bu beklenti şurada var, şu şey, şu beklenti burada var vesaire. Ondan sonra dedi ki ya belki çok katı olarak gözüküyor. Ama bunlar içerisinde işlediğin süreçte başarılı olacağım benim sınıfta. Dedim ki yani hiç sorun yok. Çünkü ben Müslümanım. Net bir şekilde benden ne beklediğini de İslamiyet'te öğrendim Rabbimden. Ve o sınırlar içinde hayatımı yaşadığım süreçte öyle bir rahatlık, öyle bir mutluluk yaşadım ki hay hay <laughs> haline geldim. Yeter ki bileyim benden ne beklediğini. Yeter ki beni yaradanı, yaratan yani beni en iyisini bilen anlatsın ki. Allah Teala öyle anlattı ki 23 sene boyu bir peygamber hayatı kayıt geçti. Kayıtlı kalan insanları için. 23 sene nasıl yemem gerek, uyumam gerek, büyükleri karşılamak gerek, ticaret yapmam gerek. Yani her konuda bir rehberlik, bir sevgi, bir merhamet gösterdi. Anlattı bize. Ve temelinde böyle bir eksiksiz kitap var ya, sadece ve sadece Allah'ın sözleri dolu. Güven o kadar büyük bir hazine ki artık güvenebilirim. Artık tam inanabilirim. Tüm kalbimle, zihnimle güvenebilirim. Artık gerçekten doğru yol belli. Takip edebilirim.
Ve bu yol takip ederek dünya değiştirebilirim. O yol benle başlar. O değişme benle başlar. Elhamdülillah değişmeye hazırdım. Razıydım. O şekilde elhamdülillah Allah da hidayet nasip etti. Ama orada bitmedi. Orada başladı. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah ile başladı. Allah son nefese kadar devam etmeye nasip etsin. Omuz omuz durarak safta kardeşlerimle huzur versin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilû sâlihâti ve tevassav bil hakkı ve tevassav bis sabr. Allah yemin ediyor. Zaman ile yemin ediyor. İnsan ziyanda kendimizi mahvederiz. İnanmazsak, hakikati tavsiye etmezsek, iyilik tavsiye etmezsek ve sabır etmezsek kendimizi mahvederiz. Allah hepimizi korusun. Selamun Aleyküm.